Bu şiiri herhangi bir yerden almadım. Evet, sabahleyin yolda gelirken, arabada biliyorsunuz biraz yolum uzun. O yüzden yolda gelirken aldım elime kalemi, kağıdı, başladım yazmaya. Kocaeli'ye gelene kadar yazdığım şiir. Biliyor musun Ortaköy? Kaç kere ıtır kokunu içime çektim. Kaç kere bahar kokulu yoldan geçtim. Kaç kere gitmekten vazgeçtim. Biliyor musun Ortaköy? Kaç kere burası nere dedim. Kaç kere burası ıssız dere dedim. Kaç kere Allah layığını vere dedim. Biliyor musun Ortaköy? Kaç kere kıvrımlı yollara düştüm. Kaç kere çeşmenden su içtim. Kaç kere öğrenci yoluna düştüm. Biliyor musun Ortaköy? Kaç kere çalışıp yoruldum. Dinlenip çalışmaya koyuldum. Çalıştıkça dertlerinden sıyrıldım. Biliyor musun Ortaköy? Her gün okula mutlu mutlu giderken, öğrencilerle sevinip coşarken, huzur dolup sende yaşarken, biliyor musun Ortaköy? Daha dün geldim gibi sana, bir ürperti vermiştin bana, yıllarımı verdim senin uğruna, biliyor musun Ortaköy? Gün geldi Aydoğan'a koştum, gün geldi Yarpankaya'ya uçtum. Evet, komik. Karaların suyunda coştum, biliyor musun Ortaköy? Cuma mahallesine tırmandım, ta sırt mahalleye uzandım. Görele'den köy yerine dayandım, biliyor musun Ortaköy? İnsanlarla sohbet ettim, onlara derdimi döktüm. Onlara okula çektim, biliyor musun Ortaköy? Dere koşuyorken denize, ben koşuyordum size. Mutluluk verdin içimize, biliyor musun Ortaköy? Kim derdi çok sevineceğim, ailemden bile vazgeçeceğim. Sanki burada az uyudum, çok çalıştım. Onca uzun yola alıştım. Çok büyük işlere kalkıştım. Biliyor musun Ortaköy? Gelirken ta 3 sene önce, vazgeçsem mi dedim dönünce, hayır dedim seni görünce, biliyor musun Ortaköy? Olacak dedim, oldu. Okula veli doldu, öğrencimin yüzü güldü, biliyor musun Ortaköy? Bunlar gelmez dediler, yapsan da olmaz dediler. Benden önce de denediler, biliyor musun Ortaköy?
Sen bana vatan oldun, yürek gibi atan oldun, bana hedef katan oldun. Biliyor musun Ortaköy? Geldi ayrılık vakti, hatıralarımızı diriltti. Kimler geldi geçti, biliyor musun Ortaköy?